Tımarhanede bu hafta.
Bu ülkede genç olmak, bu ülkede iş adamı olmak, iş kadını olmak o kadar tatlı ki, o kadar güzel ki.
Bu ülkede genç olmak, öğrenci olmak, bu ülkede hekim olmak, sanatçı olmak, işçi olmak, bu ülkede insan olmak, bir kişinin iki dudağı arasındaki sistemde hiç uzmanlık alanı olmayan konularda ahkam kesenler adına her gün utanmak demek. Mesela bir koltuk sahibi, ekonomi bilgisi babasının otelinden ve akaryakıt işlerinden, yani zenginliğinden gelen Hazine ve Maliye Bakanı yabancı yatırımcılara yasaları mı çiğneyeceksin, mevzuat dışı iş mi yapacaksın, gel kardeşim Muz Cumhuriyeti'nin alası bende, alaşağı ederiz diyebilir.
En sevdiğim konu da şu yatırımcılara zorluk çıkaran mevzuat ya da bürokrasidir. Bürokrasiyi alaşağı ederiz. Arkamızda Cumhurbaşkanımız var. Rahat olun. Mevzuatı da değiştiririz.
Ya da sizin sırtınızdan ödeme garantili köprü yapılır, geçiş bedeli 200 liracık 15 euro artı KDV olur, 45 bin araç garantisi verilir. Oysa aynı güzergahta feribotla bile 12 bin geçiş vardır, tutmayan garanti halkın cebinden ödenir.
200 lira olarak belirledik. Fiyat 200 lira. Pahalı mı? 200 lira. Buradan tabii feribotların geçiş fiyatlarını biliyorsunuz. Beklentileri biliyorsunuz. Şimdi bir hafta ücretsiz. İyi mi? Ondan sonra 200 lira. Yüklenici buradaki aylık, yıllık bedel eğer onun aleyhine ise farkı kim ödeyecek? Onu devletin kasasından biz ödeyeceğiz.
Tıp bayramında Taksim'de Cumhuriyet anıtına hekimler çelenk bırakacaktır. O çelenk anıta bırakılmasın diye 89 yaşındaki hekim Erdinç Köksal yere düşürülür.
Ananızı babanızı tedavi ettik biz ya. Yapmayın Allah aşkına.
Devletin büyük gücünü hekimler üzerinde sınarlar.
Vallahi gözaltına ayıptır ya, ayıptır ya.
Yok öyle ya ama bu memleket bizim. Bir yere gitmiyoruz.
Çünkü hedef gösterilmiştir en tepeden gitsinler diye.
Şu kirleri, bunlar Taksim'deki çamurların izleri değil. Bunlar Ankara'dan giderlerse gitsinler diyen yankılanan sesin meydana getirdiği çamurlardır.
Cumhur'un küçük ortağı devam ettirir nefreti.
Eğer bu ülkeden gitmesi gereken birileri varsa o da Türk Tabipler Birliği'nin yönetimine çöreklenmiş bir avuç bölücü ve Türkiye karşıtı. Gidişleri olsun da dönüşleri olmasın.
Yeter mi? Yetmez. AKP'li belediye başkanı yurt dışına giden doktorların vatandaşlıktan çıkarılmasını ister. Hekimler yerlere atılırken aynı gün, yani tıp bayramında Erdoğan yılın hekimi ödülünü bir yıldır hasta bakmayan ama bakmış gibi gösteren doktora verir.
Erdoğan'ın ödül verdiği yılın hekimi Doktor Alim Çökük'e ulaşılamıyor. Çökük'ün bir yıldır hasta bakmadığı tespit edilmiş.
Dünyanın en bereketli toprakları beton denizine çevrilir. Çiftçiye değil medya patronlarına kredi verilir. Çiftçi toprağını ekmekten vazgeçer artan maliyetlerle ve bakanlığın yeni sahibinin önerisi Afrika toprakları olur.
Afrika'nın özellikle kuzeyinde olmasa bile güneyinde, içlerde çok ciddi manada bakir alanlar var.
Ekebildiğiniz kadar ekin. Maliyetler yüksek, efendim mazot yüksek, gübre yüksek, diğer girdiler yüksek, nasıl ekelim diye düşünmeyin.
Devletiniz yanınızda.
Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında maaşını sizin ödemeniz dışında sizinle hiçbir ilgisi olmayanlar hakkınızda dalga geçer. Utanmazlar, pişkinlik meclisin vazgeçilmezi olur.
Ramazan geliyor. Yumurta yok, susam yok. Sade pide 6 lira.
Ya şimdi Allah aşkına yapmayın. Pide hemen bayatlayan bir üründür biliyorsunuz. Somun ekmek hemen bayatlamaz. Sayın Gürer burada bilir pidenin hemen bayatlaması ile ilgili kısmı.
İnsanlık tarihinin AKP ile başladığına inanmamızı isterler.
Arkadaşlar biz geldiğimizde bırakın siz paletli ambulansı. Ya normal ambulans var mıydı arkadaşlar?
Sanatçılara huzur bırakmazlar. İsterler ki herkes boyun eğsin. Şavşat Kaymakamlığı, Orhan Aydın Halk TV'de programa konuk olacak diye yayına izin vermez. Akademisyenleri boğarlar. Atanmış rektörleri, saraydan yönetilen üniversiteleri istemeyen akademisyenler 300. nöbette haykırır. Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz. Kadınlara yaşam hakkı yoktur. Hala tek bir ize rastlanamayan Gülistan Doku soruşturmasındaki baş şüpheli ancak 2 yıl sonra gözaltına alınır, jet hızıyla serbest bırakılır. Ve toplumsal muhalefeti kolluk gücüyle demir parmaklıkla bastıranlar, oyunun kurallarını istediği zaman istediği şekilde değiştirenler bir yılın sonunda yeni seçim projesini açıkladı.
Genel barajını ittifakla geçecek. Ancak milletvekili çıkarması partinin kendi oyuyla bağlı. Artık oylardan faydalanmayacak.
Koltukta daha uzun nasıl kalırızın siyasi mühendisliğini yaparlar, kimseye sormazlar, tartışmazlar. Cumhurbaşkanı seçim yasaklarından muaf tutulur, devletin tüm imkanlarını, milyarlarca liralık kamu kaynağını Cumhurbaşkanı kullanabilir, buna ilişkin kanunu düzenlerler. Yani ağaya her şeyi beleş yaparlar. Başladığımız yere dönersek tüm bu koltukların sahipleri kural tanımaz, hukuk tanımaz, halkın olanı peşkeş çeker, hazineyi boşaltır, yanlış politikalarla memleketin geleceğini ipotek altına aldırır ve tek bir sorumluluğu olmaz.
O kadar tatlı ki, o kadar güzel ki.
Şahsım rejiminde bakan olmak öyle güzel, öyle tatlı ki bir imza ile gelir, bir imza ile gidersin. Rezil olursun ama hesap vermez. Bizimle dalga geçenlere bırakacak memleketi olmayanlar. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.